Hazreti Ali Hazreti Ebubekir'e beyat etti mi etmedi mi? Burası da Şia nezdinde tartışmalı. Kaynaklarımız diyor ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife olduktan sonra ertesi gün Hazreti Zübeyir'e ve Hazreti Ali'ye o toplu beyatta onları göremeyince haber gönderdi. Kendisiyle ilgili bir çekinceleri olup olmadığını sordu. Niye beyat etmediklerini sordu. Onlar da geldiler, ertesi gün beyat ettiler. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Fatıma validemizle yaşanan o Fedek tartışması sonrası çok fazla ortalıkta görünmedi. Yani Hazreti Fatıma validemizin o dargınlığı sebebiyle onu teselli maksatlı veya başka maksatlı çok fazla görünmedi. Hazreti Fatıma validemiz vefat edene kadar 6 ay bu dedikodulara vesile oldu bir kısım. Ali beyat etmedi falan gibi söylentiler olunca Hazreti Ali bunun yol açabileceği tehlikeleri görünce tekrar ikinci bir sefer gitti ve beyatını tazeledi Hazreti Fatıma validemizin vefatından sonra.